Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rus askeri S üç yüzü imha etti. Değerli izleyenler, Rusya'nın Ukrayna işgali devam ederken Rus ordusunun Ukrayna'ya ait S üç yüzü ele geçirdiği, daha sonra kurulan bir düzenekle imha edildiği görüntüler yayınlandı. Bir Rus askerinin Ukrayna'ya ait S üç yüzü yakın mesafeden ateş açtığı görüntüler Telegram'da yayınlandı. Telegram'da Rus yanlısı bir kanalda paylaşılan anlarda sadece birkaç metre ötede bulunan terk edilmiş bir Ukrayna S üç yüz fırlatıcısını hedef aldığını gösteriyor. Videoda askerin hedef aldığı S üç yüz büyük bir gürültüyle patlarken çevreye alev yaydığı da görülüyor. Söz konusu gelişme sonrası yapılan açıklamada hiçbir Rus askerin yaralanmadığı kaydedildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.